Merhaba arkadaşlar. Üçüncü izleme videolarının çözümlerini birlikte yapalım. Bir öğrenci testteki soruların önce 5'te birini, sonra kalanlarının 4'te birini cevaplamıştır. Model üzerinde göstermemiz gerekirse öncelikli olarak bir model kutusu çiziyorum. Çizdiğim model kutusunu 5 eşit parçaya ayırıyorum. İlk etapta 5'te birini, ardından kalan kısmın yani 4 parçanın 4'te birini cevaplamış oluyor. Öğrencinin cevaplaması gereken toplamda 3 kutu yani 12 sorusu kaldığına göre her bir kutuyu bulmak için 12'yi 3'e bölüyorum, 4. Her bir kutunun değeri 4 olduğuna göre 4, 4, 4, 4 ve 4'ten tüm kutular 4 kere 5'ten 20 oluyor.